Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye İspanya maçı yapacağız. Arkadaşlar, yarı finala geldim. Arkadaşlar, ben direkt maça başlıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimler açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Dur Naz. Şu Enes Ünal'ın yerine Serdar Güller'i koyacağım arkadaşlar. Direkt değişiklik yaptık. Sergio. Arkadaşlar bu kanala like atmayı, bu kanalda bildirimler açmayı, kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Arkadaşlar direkt kaleye şutladılar. Bu ne güzel İspanya ya. <laughs> Offside olabilir arkadaşlar. Gol! Arkadaşlar golümüzü attık. Cengiz Ünder dakika on. <laughs> Nasıl gol attım? <laughs> Rodrigo gol! Arkadaşlar Ramos benim eski oyuncum. Koke. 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 Acaba finalde kime karşı yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar kime karşı yapacağım acaba? Ben diyorum arkadaşlar, kim diyeyim? Arkadaşlar kim olsun, ben diyorum ki Portekiz. Arkadaşlar Cengiz. Gerizekalı mı? Hayır. Çünkü golümüzü attı. <laughs> Arkadaşlar Asensio. Asensio ceza sahasına. Ula, kendi kaleme atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın kendi kaleme atıyordum. Koke. Arkadaşlar bundan sonra açıklama kısmına artık yazacağım bir şeyler. Yeni videolarımda. Arkadaşlar penaltı olması lazım. Arkadaşlar bu arada Ronaldo mu daha iyi futbolcu yoksa Messi mi? Lütfen, bir de Alex de Souza mı daha iyi futbolcu yoksa Hagi mi? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarınıza teker teker kalp bırakacağım. İlk yarı bitti, dakika üç.
Ya. Arkadaşlar bu arada size bir hile vereyim mi? Şimdi bakın dire, diremli internet kapatıp oynadığınızda bakın hiç reklam gelmedi, gördünüz mü? Almanoğlu al lan onu. Arkadaşlar alamıyor. Hadi al. Isco atar atar. Oy Sinan Bulat. Cenk Tosun mu? Evet, son markasına. Arkadaşlar Asensio. Thiago Armando Maradona. Diego Armando. Bu da Thiago Armando Maradona. <laughs> Arkadaşlar evet, Hakan onu alır. Hakan hadi oğlum sen abdestli sen. Vur Cengiz. Arkadaşlar Cengiz'le ikinci golümüzü attık. Aynı Erzurum spiker gibi oldum ya. Koş oğlum sen abdest, abdest, abdestli sen. Arkadaşlar ama nasıl gol attım? Güzel miydi? He, güzel miydi? Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın adı neydi abla? Abi Brawl abi. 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 Abla da Türkçesi. Savaş, savaşçı yıldızlar mıydı arkadaşlar? Ne Google'a çeviri yazın. Arkadaşlar bir tar İngilizce tarafına Brawl Stars yazın. Türkçe taraf Türkçe tarafında da onun Türkçesi çıkacak. Sing. Arkadaşlar De Gea kalede. Ben nasıl attım? Paslı kullanacağım çünkü ben canım öyle istedi. Huyur vaşata. Arkadaşlar. Allah'ın onu. Evet Cenk. Cenk Tosun. Arkadaşlar çok yakın geçti. Arkadaşlar çok yakın geçti. Üf ya. O gol olsaydı var ya. Gerçekte olsaydı Avrupa Ligi'nin golüydü. Bakın çok yakın geçmiş. De Gea benim eski kalecim Kurt City'nin. Zing. Offside olabilir. Nereden bildim arkadaşlar?
Cengiz. Arkadaşlar evet Cenk Cenk. Vur oğlum sen abdestli sen. Direkten de dönmez lan. <laughs> Arkadaşlar direkten de dönmez. Baksanıza direkten döndü yani. <laughs> Hani Arda Turan'da Marsilya maçında arkadaşlar spiker olmuştum ya. Ve arkadaşlar finalde İsveç'e ye karşı yapacağız arkadaşlar. İsveç'le maçının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimler açmayı ve bu ve videoya like atmayı unutmayın. Haydi güle güle hepinizi. Arkadaşlar bu arada bu videoya on iki like gelirse Kurt City'nin marşını YouTube'a atacağım arkadaşlar. Haydi güle güle. Hepinizi seviyorum. Bay bay.